Estoril'den herkese merhaba arkadaşlar. Hava şu anda yağmıyor ama soğuk, rüzgarlı. Ve bakın burası start finish düzlüğü. Hemen şurada sabahtan beri üç tane kaza oldu. Hatta galiba birisini şu anda kaldırıyorlar. Bu sabah bir de kötü haber aldık. Türkiye ile ilgili iki bin yirmi beş Dünya Superbike Şampiyonası'nın geçici takvimi artık resmi olarak ilan edilmiş oldu. Orada da Barcelona yarışı çıkarılmış. Yerinde Balaton Park var. Ama Türkiye İstanbul Park yarışı ne yazık ki bu sene de yok. Yani detayları akşam konuşacağız. Şimdi milli sporcularımızın antrenmanları için garajlara doğru gidiyoruz. Detaylar için takipte kalın.